1729 yılından beri bilim dünyası müsilajı biliyor ve buna vurgu yapıyor. Ama bu kapalı deniz sisteminin içinde Marmara Denizi birazcık daha kapalı. Neden? Kocaman bir deniz. Kuzeyde Karadeniz'e İstanbul Boğazı'yla, güneyde Akdeniz'e Çanakkale Boğazı'yla bağlı. 11.350 kilometre karelik bir yüzey alanının düşünün birkaç kilometre genişliğinde, en geniş yeri daracık bir boğazla bağlı. Yani esasında Marmara Denizi doğuşundan, varoluşundan, yaratılışından neye inanıyor, neyi kabul ediyorsanız aslında bir çocuk gibi oluşuyor. Aslında bir çocuğunuz olsa nasıl bakarsınız ona? Diğer çocuklardan daha özenli davranırsınız. Çocuk marangozluğa heves etse dersiniz ki çocuğum bak bu talaşlı iş senin hastalığına iyi gelmez dersiniz. Alırsınız onu daha nezih bir işe yönlendirmeye çalışırsınız. Kıyı tahribimiz yani 780 bin kilometre karelik şu koca ülkeye sığamıyoruz. Herkes yer çalıyor Marmara'da. Kıyı dolgusu olmayan, Marmara'nın kıyısında olup da kıyıyı doldurmayan bir tane yerleşim yeri yok. Niye? Sığmıyoruz. Marmara'dan yer çalıyoruz. Denizin dinamiğini bozuyoruz. Yıllarca, milyonlarca yılda oluşmuş dinamik bozuluyor. Kirlilik başka bir sorunumuz. Habitat kayıpları. Dibini kazıyoruz Marmara'nın. Atıklar, plastik atıklar, havzalar arası atık su transferi. Ergene Nehri'ni öyle kirletmişiz ki şeye kıyamamışız. Ya bu Saros Körfezi'ne dökülüyor kardeşim. Saros da çok güzel demişiz ya. Ne yapalım? Marmara kirli zaten. Kazalım bir tünel verelim Marmara'ya demişiz. Dayamışız onu da Marmara'ya. Havzalar arası atık su transferi yapıyoruz yani. Bir yerden alıyoruz, öbür tarafa döküyoruz. Bir istisna İzmit Körfezi'nde şu anda yapılan Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ile Çevre Bakanlığı'nın yaptığı proje fevkalade doğru, çamur alıp dışarıda tutuluyor. Ama alıyoruz Kurbağalıdere'den götürüyoruz Çınarcık Çukuru'na döküyoruz. Alıyoruz Tekirdağ'dan getirip Marmara Çukuru'na döküyoruz. Denizi gübreliyor sürekli. Yanlış balıkçılık, sürdürülemez balıkçılık, avcılık teknikleri, istilacı türler, işte pusula deniz anası 2000 yılına kadar yoktu bu denizde Sayın Vekilim. Kahverengi kocaman, çok gösterişli, renkli ama ölüsüne bile dokunsanız sizi şey yapar, zehirler, yakar eliniz değdiği yere. Yani nereden geldi bunlar? Gemilerin balast sularıyla geldi. Deniz trafiği var tabii ki. Endüstri ve kentsel yapılaşmayı da bunlara saymamız lazım.